Ali el Mürteza sana sığındım. Hatice Fatıma Hasan el Müşteba, Hüseyin-i Kerbela sana sığındım. İmam Zeynel ile Muhammed Bakır, cennet bahçesinde bülbüller şakır. Cafer-i Sadık'a erdik çok şükür. Musa Kazım Rıza sana sığındım. Muhammed Taki'ye verdim salavat. Ali el-Naki'den beklerim imdat. Hasan-ül Askere eleman mürüvvet. Mehdi sahibi zaman sana sığındım. 14 masum pak gırığın ağacı. 17 kemerbest derdim ilacı. Pirim hünkâr serinli tacı. Hünkâr evliya sana sığındım. Sevgili Hüseyin Pirimiz Pir Sultan diliyle bize şöyle sesleniyor. Geldim, gider oldum ellerinizden. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Himmet eyleyin yüce dağlar aşalım. Pir aşkına kaynaşalım coşalım. Gelin birer birer helalleşelim. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Çıkalım yaylaya, inelim düze. Dostlar, yarenler dua edin bize. Buradan bir selam yollasam acep gelir mi size? Dostlar sefa ile gönderin bizi. Pirimize Hak'tan rahmet diliyoruz. Kabri nur olsun, toprağı suyu pak olsun, devri daim olsun, menzili hakikat kapısı olsun. Dileriz ki Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ehl-i Beyt'in darına katarına nail olur.
Taziyeleri sunarken de şu bizim ne güzel selamımız var. Şöyle uzaktan, görüşmeden böyle.